Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüzde Ozan İnci'nin şiir kitabı var. İçinde hem e, şairin duygularını yansıtan şiirler hem de kısa bir hayat hikayesi bulunuyor. Amacımız ne peki? Yani bu kitaptaki şiirlerden öne çıkan duyguları, ana temaları ve e, şairin dünyasına dair bazı önemli noktaları senin için özetlemek. Özellikle şiirlerdeki duygu yoğunluğuna ve Ozan İnci'nin İnci mahlasını nasıl kullandığına odaklanacağız. Hazırsan başlayalım. Şiirler genellikle aşk, hasret, yalnızlık, e, gurbet ve kadere sitem gibi derin kişisel duygular etrafında dönüyor. Ve tabii İnci mahlasının sıkça kullanılması da hemen göze çarpıyor. Şiirlerde beni ilk etkileyen temalardan biri o e, kalp kırıklığıyla dolu aşk oldu açıkçası. Genellikle kavuşulamayan mesafelerle ya da işte vefasızlıkla yaralanmış bir aşk bu. Mesela Vefasız şiirindeki o dize, "Kılıçtan keskin sözüyle yıktı beni vefasız." Ya da aşk şiirindeki "Koca ömür beklemekle geçer mi? Olmaz olsun böyle dostluk, böyle aşk."